Arkadaşlar herkese yeni vlogtan merhabalar. Bugün size açılışı Sera Gölü'nden yapıyorum. Sera Gölü'ne kahvaltıya geldik. Burada güzel bir kahvaltı yapacağız. Kahvaltımızı yaptıktan sonra yaylalara çıkacağız. Daha önce Ayder Yaylası'na beraber gitmiştik. Yaz günüydü. Şimdi kışın gideceğiz. Kışın daha güzellikleri var. Polovit'e, Zil Kalesi'ne geçeceğiz. Her yere sizi de götüreceğim. Siz de bu geziden faydalanın istiyorum. Hadi şimdi hep beraber gezimize devam edelim. Kahvaltı yaptığımız yeri göstereyim size. Hediyelik eşyalar satılıyor. Yöresel. Şu şekilde. Şurası komple yöresel. Şimdi içeriye giriş yapalım. Manzaramız bu şekilde. Burada sobamız var. Yanıyor. Çok da üşümüştük. Şöyle biraz ısınalım. Annemle teyzem Kaan da burada. Kahvaltımız da geldi. Böyle. Afiyet olsun. Girişi şöyle kahvaltı yaptığımız yerin. Böyle ahşap tahta yapıtları çok seviyorum. Bakın böyle. Şimdi Sürmene'nin Akif Usta bıçakçılığına geldik. Sürmene'de biliyorsunuz bıçaklar meşhur. Şimdi içeriye gireceğiz. Şöyle size de göstereyim. Bakın şöyle.
Özelliğinden şimdi bahsedelim size. İlk olarak tamamen el yapımı olarak üretilmesi diğer bıçaklardan ayıran bir özelliğidir. Bu arkamdaki mini bir atölye. Buna benzer atölyeler de yine bizim gibi ustalar tarafından tamamen el yordamıyla üretiliyor ve sizlere ulaştırılıyor. Bir diğeri ustaların bıçağı yaparken göstermiş oldukları işçilik ve kullandıkları malzeme kalitesi. Üçüncü olarak da tabi bu çelikten çeliğe fark eden bir işlem ama çeliğin ısıl işlemi. Halk dilinde sulama veya çelikleme diye de adlandırılan bir işlemdir. Belki duymuşsunuzdur. Dünyada sadece sürmenede kullanılan yöresel bir teknikle yapılır. Biz buna balık yağı sulama diyoruz. Yani Yunus balığından elde edilen bir yağla gerçekleşiyor. Şimdi muhakkak Yunus balığını hepiniz gördünüz. Ama içini muhtemelen görmediniz. Çünkü yiyilebilen kullandığımız bir balık değil. Onun içi komple yağdır. Erittiğinizde onu zeytinyağı gibi sıvı kalır ve bir daha da donma yapmaz. İnce bir yağ olduğu için bıçağı yavaş sular. Bıçağın esnekliği ve keskinliği bu sayede uzun yıllar devam eder. Peki bu işlem nasıl yapılıyor? Dediğim gibi çelikten çeliğe fark eden bir işlem. Bu çelik, yani bunun hakkında konuşuyorum. 1050 dereceye kadar ısıtılır. Körük ya da bir ısıl işlem fırını sayesinde 1050 dereceye kadar ısıtılır. Sertleşmesi için bu şekilde yağ batırılır. Balık yağına batırılır. Bu işlemden sonra yaklaşık olarak 56-58 derece arası bir sertliğe ulaşır. Menev işinden sonra atölyede işlenebilir hale gelmiş olur. Dediğimiz gibi yöresel bir işlemdir. Dünyanın hiçbir yerinde uygulanmaz. Sadece sürmeneye özgü bir işlemdir. Dünyanın hiçbir yerine neresine giderseniz gidin. Ne kadar bıçak yapan varsa sorun, böyle bir işleme rastlayamazsınız. Dibinden beri gelen yöresel bir işlem. Şimdi size bir de keskinlik testi yapacağız. Şöyle bir pet şişe üzerinde bir keskinlik testi yapacağız. Küçümsemeyin. Kesemiyorlar bazen. <laughs> Bakalım bunda ne kadar başarılıyız hep beraber görmüş olacağız. Bu bıçağımızın keskinlik testi. Şimdi biraz daha limiti arttıracağız. Şöyle bir teneke şişede deneyeceğiz. Bakalım bunda ne kadar başarılı oluyoruz veya olabiliyor muyuz, onu da hep beraber görmüş olalım. Bu da bir diğer keskinlik testimiz oluyor. Testi geçtik ama bir tepki alamadık, sağ olun. Hala alamadık. Zordan alacağız. <laughs> Teşekkür ederim. Bıçaklar ömür boyu garantili. Herhangi bir senenin geçmesinin bir önemi yok. Bir problemde fotoğraf atmanız yeterli. Birebir değiştirebiliyorsunuz. Kargosuna kadar yine bize ait olacak şekilde karşılıyoruz. Bıçağın üzerine kişiye özel yazı yazdırabiliyorsunuz.
Rize rota bezlerinin satıldığı yere geldik şimdi.
Bunlar yazın terletmeyip kışın da üşütmüyormuş. Öyle bir özelliği var. Bakın şöyle. Bayağı meşhur Rize'de. Rota bezleri olarak geçiyor. Rafting ve salıncak yapılan yere geldik şimdi. Teyzemin oğlu zipline yapmak istiyor. Salıncağa binmek istiyor. Kış olunca manzaramız bu şekilde. Bakın ağaçların renkleri daha da değişti. Yazın yemyeşil oluyor. Şimdi yeşilin her tonunu görebiliyorsunuz. Deremiz bu şekilde. Böyle. Şimdi Kaan zipline yapacak. Ona bakalım. Rafting yapanlar var. Kaan da zipline yapıyor şimdi.
Ver kendini. Tut buradan, sakın buraya elini koyma. Hazır mısın? Ben hazırım ya. Yallah. Sıradaki. Evet. İki kişi değil mi?
Zilkale'ye giriş yaptık şu an.
Yürüyoruz giriş kapısına doğru. Girişler şu an 7 lira ücreti. Öğrenci 5 lira. Giriş kapısı bu şekilde. Böyle burada tarihçesi yazıyor. Yapı bu şekilde. Şuradan merdivenlerden çıkalım. Buradan manzara bu şekilde. Nefes nefese kaldım biraz. Bakın Kaçkar Dağları'nın etekleri karda yağmış. Şimdi yukarıya doğru çıkacağız. Bir de kaleyi şöyle şuradan göstereyim size. En yukarıdan manzarayı da göstereyim size. Şu an Şenyuva Köprüsü'ndeyiz. Diğer adı Çinçiva Köprüsü olarak geçiyor. Köprünün uzunluğu 40 metre. Sadece keçi sütü ve yumurta akıyla yapılmış. Rumlardan kalan çok eski bir köprü. Bakın böyle. Havada şansımız o kadar güzel ki. Güneşli. Şimdi köprüden çıkalım beraber.
Şu gördüğünüz pansiyonda Sevdalık Pansiyonu. Sevdalık dizisinin çekildiği yer burası. Bakın kışın bu şekilde yeşilin her tonunu görebiliyorsunuz. Bir de bu taraftan alalım. Harika bir görüntü. Şimdi pansiyona doğru gidelim. Köprü biraz dik olduğu için inmekte zorlanıyorum. Teyzem burada, annem de burada. Köprünün diğer taraftan görünüşü de bu şekilde. Alttan. Sevdalık Pansiyon. Bakın böyle. Etrafını inceleyelim. Buraya çok bakım yapılmıyor galiba. Böyle etrafında çöpler falan var. Çiçekler büyümüş. İlgilenen yok galiba. Bakın hep otların, çiçeklerin içinde kalmış pansiyon. Burada etrafında yaşayanlar var büyük ihtimal. Evler var çünkü. Giriş yok. Giriş olmadığı için içini de gösteremiyorum size. İnanın ben de çok merak ediyorum. Buradan buzdolabı falan var. Görünüyor içinde. Kapkacak var. Şurada küçük tatlı bir serası var. Burada bir şeyler yetiştiriyorlar büyük ihtimal. Şöyle lahanalar falan var. Bakın biberler var. Olmuş hepsi. Bu da karayemiş ağacı.
Bakın bunlar da çay arkadaşlar. Çayı da size yakından göstereyim. Yılda 3 defa hasadı oluyor çayın. İlk hasat Mayıs ayında veriliyor. İlk verilen hasat çok kaliteli oluyor. Çünkü kar, yağmur, güneş aynı anda gördüğü için. İkinci hasat, üçüncü hasat olarak kalitesine göre ayrılıyor. Ayder'deyiz arkadaşlar. Ayder'de şu an hiçbir şey yok. Yemek yedik. Şurada Eylül restoran var. Yemeğimizi yedik. Şimdi bir kafede kahve içelim diyoruz. Şöyle hediyelik eşya satan yerler var. Kışın burada Kardan Adam Festivali oluyor. O çok eğlenceli geçiyor. Şöyle kafelere doğru yürüyelim bakalım. Kahve içebileceğimiz güzel bir yer bulacak mıyız? Bakın böyle manzarada. Gidelim bakalım. Böyle bir yerde oturduk şimdi. Közde kahve içeceğiz. Soba yanıyor. Böyle. Ayder Yaylası'nın tam ortasında böyle bir yer yapmışlar. Şimdi kahve içeceğiz. Arkadaşlar biz evimize geldik. Bugün çok yorucu geçti. Bize buraya kadar eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler. Kanalımıza abone olup videolarımıza yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sen de hoşça kalın anneciğim.
Hoşça kalın.